Tamam hadi gidelim.
Ne olmuş? Sanki birinin malını çalmışım gibi.
Ay Allah'ım ya.
Yıkaman daha faydalı. Bunu anneye iletmeliyim.
İletme. <laughs> Lütfen.
<laughs>
Önce zayıflamam lazım.
Hmm. Peki. Benim öyle dertlerim yok.
<laughs> He, ben.
Bizimkidir o. Ha, güzel, güzel mi öyle incecik?
Merve gel bunu götür babana ver.
Özledim kız. Evet, karışık dolmamız. Evet, makyaj çantamda ne var? Garnier. Kese günaydın arkadaşlar. <laughs> Hazırlandık, gidiyoruz. Böyle valizimizi aldık, tripodumuzu aldık. Ronya da oyuncak valizini <laughs> aldı. Çantasında da birkaç tane oyuncağı var. Dolapta kalan patlıcanı, biberi aldım arkadaşlar. Ronya ile birlikte göle gidiyoruz. Bir hafta daha orada kalacağız. Ondan sonra tekrar annemlere geçeceğiz. Benim bütün kontrollerim bitti. Her şeyimi aldım, ilaçlarımı yeniledim falan filan derken artık annemin <laughs> güzel yemeklerine kavuşma vakti gelmiştir diye düşünüyorum. Gölde o zaman görüşürüz. Annemi de tripoduna kavuşturacağım. O da var bir de. Maskelere tekrardan geri dönüş.
Ronya mutlu musun acaba? He?
Gitmek istemiyor. Canlar biz geldik. Valizimi <laughs> görüyorsunuz zaten burada. Hemen Ronya ile birlikte yerleştik. Burası benle Ronya'nın odası. Evet, biraz sonra bizim için dolduracak. Çünkü pişmek üzere. Biz dolma sardık gelir gelmez. Ben <laughs> ben sumak getirmiştim arkadaşlar.
Yoo.
Sumak yoktu. Hemen dolmamızı sardık. E, böyle havalarda da çok güzel oluyor. Öyle göl havasında dışarıda bir güzel böyle sarmamızı yiyeceğiz. Öyle yani. Yerleştik. Şimdi burada biraz gölde zaman geçirme zamanı. O kadar mayıştım ki, o kadar mayıştım ki buradan kalkamıyorum bir türlü. Aşağı inip yemek yemem lazım. Çok acıktım ama burada mayışıp kaldım resmen. Ay vallahi hava serin olmasına rağmen böyle mayıştıysam Endonezya sıcağında nasıl mayışırım Allah bilir. Değil mi kız Ronya? Ronya da yanımda makyaj <laughs> malzemelerimi karıştırıyor.
Bakın.
Ronya, ne yapıyorsun?
Ben bunu istiyorum.
Ne yapıyorsun? Merak ediyor, bakıyor, tekrar yerine koyuyor, bakıp tekrar yerine koyuyor. Değil mi?
<laughs> Tam bir kız çocuğusun. Ama Ronya'nın hiç öyle şeyleri olmadı. Böyle arkadaşlarımı görüyorum bazen paylaşıyorlar. <laughs> Öyle şey izinsiz gelip böyle açma, yerlere dökme, sürme, bir yerlere sürme, öyle şeyler yok. Ama onu da sürme, o da kirli kızım, boş ver. O kirli sünger.
Aa, bir tane ruj kalmış.
Evet, fırçam o. Fırçam kırıldı ama. Sen tam bir kız çocuğusun, tam. Sen prenses misin? Prenses misin? Buraya gelince bir ağladı. Ben gidiyorum. Ben Diyarbakır'daki eve gideceğim. Ben buraya gelmek istemiyorum. Ben parktaki arkadaşlarımı özlüyorum. Gelmeyeceğim. Burada kimse yok. Bir sürü şey söyledi. Sonra ikna oldu. O ne? Evet arkadaşlar, makyaj çantamda ne var? Garnier temizleme şeysi. Başka ne varmış? Göster bakayım. Hiç göstermediğim şeyleri Ronya size gösteriyor. O ne? Varda. Far paleti. Başka ne varmış? Gel serumlarımı da göster. Bırak onu. O sünger pis. Fark ettiniz mi? Açmadan gösteriyor. Heh. O ne? Gündüz kremi. Gözaltı. O ruj değil ki, gündüz kremi o. Hı. <laughs> Başka bir şey yok mu? Alttakileri göstermediği için üsttekileri gösterdi. Bir, o ne? O seninki galiba değil mi?
Hı hı.
Vazelin. Dudaklarım çok çatlıyor, o yüzden sürüyorum diyor. Susuyorum, o yüzden su şişem her zaman burada diyor. Bu ee, serum arkadaşlar. Genellikle makyaj malzemesi çok yok bizde. Bakım ürünü çok fazla var. Serum ama bitti. İçine zeytinyağı doldurdum. Evet, zeytinyağı çünkü çatlaklara iyi geldiği için zeytinyağı doldurduk. Biz şey yaptık, şişeyi kullandık. Orada ne var? Tırnak bakım seti. Evet, Ronya ile benim tırnak bakım setimiz. O kadar. Yeter değil mi?
O kadar, ben şimdi gidiyorum.
Evet.
Na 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 na.
Koronaymış. Hı hı.
Sen, sen...
Ha! Ha!
Ne oldu? Bir şey olmadı ya. Sizin ekmeğine çarptı Ruşen.
Ele bir de elim elime olmuş ya. Bir şey olmaz onların ekmeği ise.
Şey oldu işte. Bizim ekmeğimiz bu bak incecik.
Bizimkidir o.
He ben vurdum.
Ha güzel güzel mi öyle incecik?
Merve gel bunu götür babana ver.
Ya biz de vurduk. Biz de vurduk.
Niye?
Sabah namazına.
Ay. Anne biraz anlat bakayım. Kendini nasıl hissediyorsun böyle şeyler yaparken?
Köylülüğüme döndüm.
Köyüne döndün.
Ama çok güzel, organik, temiz. Para gitmiyor.
Para gitmiyor, ekonomik.
Organik.
Kimin eli değdiği belli.
Benim evimdeymiş.
Daha
Oh.
Yok, vermemişim ha gördüm.
Oh mis gibi arkadaşlar. Uuu, bir sürü stok. <laughs> Ay nasıl keyfi geliyor ya.
Benim çıkarmak mı?
Nasıl mutlu oluyor. Anne.
Dur. Dur, dur, dur. E hadi yoruldum.
Cezene ehli naz.
<laughs> Ay çok güzel tandır ekmeği vurmak.
<laughs>
Yeter.
Güzel çıktığın için atmasak olur mu?
Ne?
Çok güzel çıktığın için atmasak olur mu?
Öyle yap.
Canlar, dolmamız pişti. <laughs> Şimdi bunu bir güzel ters çevireceğiz ve ta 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 ta. <laughs> Ay özledim kız. Evet, karışık dolmamız. Vallahi bunu ben hiç ellemedim buna. Ruken Merve yaptı genel olarak. Annem için hazırladı, kızlar da sardı. Ben e, perttim. Biliyorsunuz yukarıdaydım. Şimdi bunu yiyelim, bir güzel afiyet olsun, bize şifa olsun. Çok güzel karışık dolmaya bayılıyorum. Gerçekten Diyarbakır usulü. Siz dolmanızı neyli yapıyorsunuz? Mesela Diyarbakır'da etli. Genelde etli yapıyorlar değil mi? Kıymalı yapmıyorlar. Kıymalı da yapan var da ama çok az. Etli yapıyorlar genelde. Altı da kaburga diziyorlar. Diyarbakır karışık dolma odur. Siz neyli yapıyorsunuz? Aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Çok merak ediyorum. Of, kabakta en sevdiğim. Endonezya kabak yok.
Bu komşuya gidiyor.
Evet. Endonezya kabak yok anne ya. Kızartmak için yok. Dolma yapmak için yok.
Tohum götürüp kendine orada yapabilirsin.
Ya çıkmıyor ki.
Çıkıyor çıkıyor.
Herkes herkes öyle söylüyor. Tohum götür diye.
Pasta için yok.
Pasta <laughs> için yok. Bir sürü şey var ya elhamdülillah. Yine de. Yani yine de şükür yani bir sürü şey var. Kabak yok. Başka ne yok? Maydanoz genel olarak ıı, biraz zor bulunuyor. Reyhan, rokka böyle şeyler yok.
Sen bunu komşuya götür.
Yok. Ben götüreceğim.
Evet.
Ver canım benim.
Çorba da dolduracağım onlara.
Halam. Komşu halamlar.
Çorba da dolduracağım.
Tamam. Tepsiye koyayım o zaman.
Köpekler Köpekler dedi. Merhaba.
Ronya.
Sen bir şey yaparsan
Ronya bah Ronya di bahagia di Türkiye.
Ne?
Ronya senang di Turki. Senang.
Sonra.
Suka.
Lala
Suka. Ronya. Mau jalan-jalan. Mau jalan-jalan balon. Mau.
Apa?
Balon mau.
Hmm, di mana?
Kap Kapadokia mau.
Enggak.
Diyorsun?
Bak, ben şunları alıyorum. Anneanne de şey ıı, halıyı seriyor. Ben de oynamaya başlıyorum.
Bahçede mi?
Hı hı.
Harika fikir. Bay bay. Yemeğimizi yedik. Şimdi de eritme zamanı arkadaşlar. Yürüyüş yapıyoruz. Yürüyüş yapacağız. Tam saat yediye beş kala her zaman çıkıyoruz yürüyüşe. <laughs> Bugün yedi beş mi geçiyor? beş dakika, on dakika geç kalmışız. Yürüyüş yapıyoruz. Burada hava o kadar güzel oluyor ki yürüyüşte yapınca kendimi daha dinç ve daha iyi hissediyorum zaten. Oturdukça kendimi daha yorgun hissediyorum. Mayışıyorum. Gördünüz zaten. <laughs> Rüken diyor ki bugün sen hep bir yerlerdeydin. Odalardaydın. Çıkmadın. Bir şey yapmadın. Gerçekten odalardaydım, mayıştım. Hiç böyle olmamıştım normalde. İlk defa oldu. Dünün yorgunluğu da olabilir çünkü e, biz Diyarbakır'dan Elazığ'a otobüse geldik. Aman Allah'ım. Ben maske taktım. Koronadan korktuğum için. Ve o maske beni mahvetti. Mahvetti yani. Pencereler açıktı ama küçük otobüstü. Büyük otobüs de değildi. Klima da yoktu. Diyarbakır'ın sıcağını zaten biliyorsunuz. kırk iki derece. Oradan Elazığ'a geçene kadar pert. Öyle. Amcalar diyor ki, amcalar görüp bu kız telefonu suratına niye tutuyor acaba <laughs> diyor. Ben olsam derim. Bu kız kamerayı almış ne yapıyor? Ve eğer hala kanalıma abone olmayanlar varsa gerçekten çok üzülürüm. yüzde seksenlik kısım izleyip abone olmuyormuş. yüzde yirmilik kısım hala abone. Gerçekten çok büyük bir rakam. yüzde seksen ne demek ya? Eğer şu anda beni dinleyip hala abone olmadığını fark edenler varsa aşağıdan abone ola tıklayabilirler. Çok sevinirim. E, videoyu da beğenirseniz daha çok sevinirim. Hadi yola devam edelim. Bakın herkes yürüyüş yapıyor canlar. Manzara. Manzaram.
<gasps> Bir bakış attı, kalbimi yaktı. <laughs> Devamı ne gelirken?
Bilmiyorum.
Ay, Merve. Herkes arkayı göstermiyorum. Arkada da full insanlar var.
Ay böcek yuttum.
Böcek mi yuttun?
Hmm, böcek ağzıma gitti.
Ya. Ay şu manzaranın güzelliği peki. Harika değil mi ya? Çok güzel. Şu ev <laughs> çok güzel. Onun manzarası çok güzel. Onları kimse görmüyor. Harika. Ruken'i kendi istemimle gösteriyorum. Bir daha da göstermeyeceğim. Ee, ben yoruldum bile efendim.
Gülşen, bu arada biz ilerliyoruz ama sen geri dönebilecek misin?
Nasıl yani? Bilmem.
Ona göre.
Geri dönerim. Şimdi açıldım ya, artık tamamdır yani. Böyle eskiden korkuyordum da şimdi korkmuyorum. Korkmak yok. Yola devam. Yürüyüş. Hızlı yürüyüş. Tempolu yürüyüş. Hepsi okey artık. Maşallah diyelim de. <laughs> Artık rahatça koşabiliriz. Yürüyüş yapabiliriz. Spora gidebiliriz. Pilates. Pilates'e başlamak istiyorum. Çok acil pilates'e başlamak istiyorum.
Ben de ben de pilatese başlamak istiyorum.
Sen ne yapacaksın? Sağlıklı yaşam.
Yo, zayıflamak için.
Ben olsam fitness'e giderdim senin yerinde olsam.
Önce zayıflamam lazım.
Hmm. Peki. Benim öyle dertlerim yok. <laughs> Arkadaşlar herkes bir şey...
Geri dönelim.
Hayır.
Yok, tamam tamam.
İlerleyebiliriz ya. Hayır Ronya yok, ne güzel işte, ben de kendime yürüyüş yapıyorum ya. Şimdi herkes kilomu da soruyor, kaç kilo aldın, kaç kilo aldın diye. Bir önceki videoda dedim ya, doktor bana artık biraz dur dedi diye. Ben elli dokuz kilo falandım hamile kaldığımda. Ee, şu anda altmış sekiz kiloyum. altmış dokuz, altmış sekiz nokta yedi. <laughs> Öyle bir şeyler oldu yani. <laughs> Çok fazla kilo almışım. Belli olmuyor. Hiç belli oluyor mu?
Hayır.
Hayır, hiç belli oluyor mu?
Hayır.
Kamerada hiç belli olmuyor arkadaşlar. <laughs> Gerçek hayatta bir tık daha belli. Kameralar her zaman yanıltıyor, haberiniz olsun. Yani ben kilo aldığımı hiç hissetmiyorum ama böyle bir ağırlık, böyle bir bel ağrısı falan ayrı şeyler de yok. Ama on kiloya yakın almışız kardeşler. iki kiloluk hakkımız kalmıştır.
En az Ha, he.
O ne?
Bakayım.
Hayır.
Düşen. Bak nedir bu? Çok yumuşak.
Ay bu ne ya?
Dur anne görüntüler yaptırayım. Ona göre yeriz.
Çekirdeği var.
Yeriz mi? Her şeyi de yeme Ruken.
Hurma.
Bilmem mı?
<laughs> Cennet hurması.
Çek bu vardı ya, ben bunu tanıyorum ya.
Söyle ne bu?
Kızılcık.
Hayır.
Hayır hiçbir şey değil ya bence ot.
Buşk.
Ne?
Buşk.
Ya bir git.
<laughs> Kürtçe adı.
<laughs> Bilmiyorum.
Anne evet.
Siz biliyor musunuz canlar? Ben bilmiyorum.
Çekmiyor ki.
Çekirdeğini de göstereyim mi o zaman?
Ay çok tatlı. Yiyin tadına bakayım ne olmuş.
Ye. Ölürsen seni burada bırakırız.
İnşallah yapış yapış değildir.
Su gibi.
Tatlı.
Anneyi mi arıyorsun?
Tatlı bir şey vallahi tatlı.
Bu mu?
Hmm. Hurma gibi ağızda tat hurma gibi bırakıyor.
Hmm.
Değil mi?
Hı hı.
Yedin mi?
Hı hı.
Ne oldu, güzel mi?
Anne açmıyordur, babaya arayayım. Baba bilir.
Tatlı ama sadece tatlı.
Anne de baksın. Anne bak bu ne? Yumuşak. Ne?
Anlamadı bence. Çekmiyor ki.
Tamam.
Ben bilmiyorum <laughs> direkt. Biraz götürelim.
Tamam götürek. Merve gel toplayalım aşko.
Toplu işte küçücük.
Beleş meyve. <laughs> Nüken?
Ben çok severim beleş.
Ne? Beleş. <laughs>
Allah yaratmış.
Sen ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Merve?
Hı.
Ee, haftalardır buradasın. Sıkıldın mı hiç?
Sıkılmadım.
Ben bir gidip geldim. Ne zamana kadar süren var sence?
Bir hafta.
Bir hafta sonra
Artık gitmem gerekiyor.
yeter. Tatil de bir yere kadar.
Yeter.
Değil mi?
Ya burada çok tatil gibi değil çünkü hiçbir şey yapmıyoruz.
Ne gibi? Sen ders çalıştığın için olabilir mi?
Olabilir.
Biz yapıyoruz.
Ben Diyarbakır'a gidip dışarı çıkmak istiyorum.
Ama sen burada ders çalışıyorsun. Bence burada kalman daha faydalı olur. Bunu anneye iletmeliyim.
Olabilir.
<laughs>
İletme. <laughs> Lütfen iletme.
İleteyim çünkü sen böyle
Oraya gidince de, de ders çalışırım. Dışarıda çıkarım. İkisini de yaparım.
çok emin değilim sanki.
Yılan.
Ruken, bana niye yapıyorsun bu şakaları? Ben bir de yılan öldürmüş video yok, bana yapma. Ama şu, şu anda yapma.
Yeter yeter. O yani yenecek bir şey değil ki.
Baba dedi yenecek bir şey.
Tamam hadi gidelim.
Ne olmuş? Sanki birinin malını çalmışım gibi.
Ay Allah'ım ya.
Ya.
Az önce Ruken bunların yiyilip yiyilmediğini sordu.
Anneye şaşıyorum.
Gerçekten. Gerçi bak şunun böğürtlerini, şu güzel böğürtlerini yiyilip yiyilmediğini sordu ya.
<laughs>
Sen yeme.
Diğerini yedim ama.
Hangisini?
Yiyilip yiyilmedi.
Onu sormadın onu ama yedin.
Aha.
Bakayım.
Hmm, hmm.
Çok güzel.
Hmm.
Ay ne güzel yapmış Rabbim subhanallah ya.
Anne reçel yapıyor, yemiyoruz.
Evet aynen öyle.
Çünkü çok ekşi.
Reçel bir de pastalara da kullanabilir kışın.
Bakayım olan var mı başka? Bir tane Merve, bir, birkaç tane daha var. Bunları da alalım.
Sana vereyim mi?
Bak bu bu. Bu çürümüş.
Koparayım.
Bu çürümüş. Ülken dedi sana vereyim mi sana vereyim mi ama çok cevap vermedim gitti. <laughs> Bak bak. Ülken ısırdı attı. Attı galiba. Cadı ya. Bakayım. Yok bu düşmüş. Eve giriyoruz. Akşam ezan okundu. Ezan okudu. Namaz kılacağız. Ondan sonra böyle bir çay keyfi. Herkes çay içti ama ben içmedim. O yüzden canım çok çay istiyor. Çay içmeden de olmuyor ya. Dolma yedikten sonra özellikle insanın böyle çay içesi geliyor. O yüzden kendime birazcık çay demleyeceğim. Sonra bu serin havada çayımı içeceğim. Kızımla birlikte.
Teşekkür ederim.
Bana Ronya.
Verdim sana.
Biraz daha ama. Elime. Ellerimdeki yaraları görüyor musunuz?
Şimdi tamam mı?
Ama sürmedin.
Hı?
Sürmedin. <laughs> Ronya çok tatlısın. Oh mis gibi koktu değil mi? Yüzüne de yapsana.
Yapıyorum zaten.
Yapıyor musun?
Hı hı.
Oh nasıl kokuyor? Sen bu kokuyu tanıyor musun?
Hı hı.
Ne kokusu? Bir kokla bakayım, ne kokusu bu?
Kim? Şunun fotoğrafına bakayım.
Zeki kız. Hemen fotoğrafını alayım.
Hmm. Kokonat.
Evet, kokonat. Sen kokonatı özledin mi?
Kokonat. Hadi.